Hayatınıza karşıdan bakma şansınız olsaydı, şık bir çerçevenin içinde güzel bir resim görürdünüz. Tıpkı bir puzzle resmi gibi. Farklı parçalardan oluşan. Her parçanın bir anlamı var. Kimi parça ailenizi, kimi parça arkadaşlarınızı, kimi parça hayattaki başarılarınızı gösterir. İşte bu parçaların bir araya gelerek oluşturduğu bütünlük sizin hayattaki resminizi oluşturur. Sehpamız nerede? Ama bazen hayatta beklemediğimiz olaylarla da karşılaşırız. Can sıkıcı, tatsız, başarısızlıklarımız olur. Bu tip durumlara hiçbir zaman hazır değilizdir. Zaten hayatımızda böyle resminde böyle bir parçanın olmasını da istemeyiz. Ama bu kabullenilmesi gereken bir gerçektir. Zaten hayat böyle değil midir? Acısıyla, tatlısıyla bir bütün. Ama hayat bize güzel sürprizler de yapar. Hatta öyle bir sürpriz yapar ki biri girer hayatımıza. Hiç tanımadığımız biri. Ama sanki yıllarca tanıyormuşuz gibi. O kişiye hayatımızdaki o güzel resimde yer bulmaya çalışırız. Biliriz o hayatımızda olmalıdır. Çünkü ilerleyen zamanımızda hayatımızın en güzel, en anlamlı parçası olacaktır o. İşte bu şık çerçevenin içindeki güzel resim onunla birlikte tamamlanır. Umarım hepinizin hayatının resmi gönlünce olur.
Çok güzeldi ya.